Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında siz dört gün önce izlediğiniz vlogun ertesi günü bugün. <laughs> Bugün çekmek istedim. Ee, bir kilo e, dört yüz beş yüz gram vermişim. Çok güzel ama kilomu hala <laughs> söylemeyeceğim. Kahvaltı hazırlamaya başladım. Ama önce bir tane ilaç içmem lazım. Çünkü başım çatlıyor. Kendime su bardağı alayım bir tane. İçmem lazım. Yoksa öleceğim. Burnum falan tıkalı kalktım bu arada. Bismillah. Tamam. Şimdi maydanoz kürümü yapacağım. Şöyle yine size koyayım. Burada. Limonumu koyuyorum. Su alacağım. Direkt limonu kabuklu koyuyorum. Tamam. Suyumu bu sefer birazcık fazla koydum. Şurayı toparlayayım. Bir taraftan yumurta haşlıyorum. Sadece yumurta yiyeceğim. Kızlara da yumurta kıracağım. Yarın da e, kabak detoksu yapmayı düşünüyorum. Süzgecim olmadığı için dün, evet, geçenki videoda gördünüz. Şununla süzüyorum. Yapacak bir şeyim yok. Almam lazım. Şunun altına kısayım bir dakika. Ya site grubunda sürekli tartışma. Ay döktüm hep ya. Neyse. Bulaşık makinesi çalıştırmayı unutmuşum. Çaktırmayın. Tekrar çalıştırmam lazım. Deterjanı koydu adı dün. Sonra kendime bir yeşil çay yapacağım.
Başka bulaşık yok. Çalıştırıyorum direkt. Hop. Tamam. Yumurtam pişiyor. Bu çocuklarım bu. Şurada kendimi ayarladım. Sadece yumurta açacağım. Kızlar sadece yumurta yemek istedi bu arada. Saat bir. Bir şeyler atıştırmışlar zaten ama ben yine yumurta her gün vermeye çalışıyorum. Yeşil çayımı da yaptım. Ay suyu çok az geldi. Şimdi yeşil çayımı da yaptım. Yumurtamı da koydum. Sadece bugün bunu yiyeceğim kahvaltı olarak. Geç kalktım bir de.
Anne bir de
All right, four easy steps are our, we use it a lot. We add on, goes back toward your spine and stand tall. Your whole body feels good. Out together, out together. Here we go, arms tight tummy. I want you to all extend the arms to the front. It is the best. Gradually bring the heart rate back down to a
Hepinize thank you.
See you the next time.
See you later. Evet Azra, nerede kaldık?
Lina'nın
Buradayız.
ay onu lo le
Lo. Lu.
lu le
Lü. Biliyor.
Onları okumuştum ben.
Bunu oku.
Ma me m
Soru işareti. Mı?
mi mo v m m
Mı. <coughs> Aa, yine öksürdüm. Düzgün durur musun lütfen? Evet. Evet anneciğim.
mu
Mu. Muz. Öyle düşün.
muz
Evet, onu oku.
M.
Mü.
M.
Müdür.
Müdür.
Anladın mı? Müdür.
Okulda vakit dokun.
Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Oku.
Na.
Na.
Ne.
Evet.
Nane okunuyor.
Evet.
Ne.
N.
Ni.
Ni.
No.
Hayır İngilizce. Şimdi dünkü yemekleri çıkardım, ısıtıyorum. Bulaşık makine boşaltacağım birazdan. Hatta şimdi boşaltayım ya yemek ısınırken sizle beraber. Çorbamı doldurdum. Yemeği de ortaya koyduk. İsteyen istediğini yesin, o da orada. Aşkım yemek yesene. Abur cubur yiyeceğine. Şu an Kaya maçı izliyor. Kimin maçı? Fenerbahçe ile Sem yazıyor.
Samsun.
Ha, Samsun. <laughs> bir bir. yetmiş beşinci dakika. Sizce kim kazanacak? Bence Samsun bir tane atacak. Atacak Samsun. Fenerbahçe kaybedecek. Hiç. Baksana oturuş Allah aşkına ya. Şey, e, emekli çocuğunu evlendirmiş o <laughs> oturuşu değil mi şu? Ada da burada oyuncaklarıyla oynuyor. Azra da orada tabletiyle oynuyor. Yemeğimizi yedik. Bir ortalığı toplayacağım sadece birazdan. Şimdi kendime kapak yaptım. Spor var, diyet var, günlük vlog zaten. Şimdi her şey içeriyor. Başka fotoğraf koyamıyorum, üçlü çünkü. Kaydet diyorum. Kayıt oldu.
Abi bu kadar gol mü? Am mı geldiniz maça?
Ha, çektim biliyordum ya, küfür ettin. Geçmiş olsun. Berabere. Azra! Azra! Sakın kıpırdamayın. Hadi koltuğa çık.
Hadi P U B G oynayalım. Kaya.
Ben de ah, vardı ya.
Ne? Ne? Hangi oyun? Şunlar dökülüyor mu? Bak buraya koyuyorsunuz. Ben diyetteyim, bana abur cubur önüme koyuyorsunuz. Şurası
Çestera'da
dolu.
bu. Bunu biliyorum ama.
Tamam, bekle.
Eskideyken oynuyordum değil mi anne? Eskiden oynuyordum değil mi anne?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi Azra'ya şu oyunu indirmeye çalışıyorum da hafıza doluydu.
Bunu ben kek yapacağım. Hepsi mor olacak ama.
Bakayım inecek mi?
Tamam mı?
Evet, iniyor. İyi ki bu robotu almışız diye düşündüm. Kahvaltıdan sonra robotla birlikte resim yaptık. Ben daha başlamadan o kendi resmini bitiriverdi. Resmi de benimkilerden daha güzel oldu ve hevesim kaçtı. Resmimi yarım bıraktım. Robot hemen kendi resmini anneme götürdü. Annem benimkinin yerine onun resmini astı. Bu işe çok canım sıkıldı. Robotu çok istiyordu ama robot onu geçti. Düşünsene, sen robot istiyorsun benden. Sen senden daha güzel resim yapıyor ve ben onun resmini beğeniyorum, seninkini beğenmiyorum. Üzülmez misin?
Üzülüyorum.
Sonra robotla bahçeye gittik. Ya çıktık.
Ayağım.
Oyun oynadık. Hep robot kazandı. Oyun hep robot kazanmış. O hep kaybediyormuş. Hiç zevkli değildi. Mutsuz mutsuz eve gitti. Şimdi burada da sorular var arkadaşlar. Şimdi Azra'ya soracağım. Levent her gün hangi çizgi filmi izliyordu?
Robot.
Evet. Levent'in karşısında gördüğü robot evde neler yapıyordu?
Her şeyi yapıyordu, kazanıyordu.
Misal babasıyla araba yıkıyordu.
Evet.
Ekmek almaya gidiyordu. Resim yapıyordu. Bir de Mert'in abisi olmuştu. Levent neden evlerinde bir robot olmasını istemiyordu?
Rüya görmüş olacak.
Hayır, neden evde istemiyordu robotu? Çünkü robot onun yerine geçmişti.
Evet, evet. Sonra da rüya.
Uykusundan uyanarak uyanan Levent annesine neler anlatıyor?
Ee, evet.
Hiçbir şey. Mert'in en sevdiği oyuncağı ile abisi oynamaya gidince Levent neler düşünüyor? Canım kardeşim, tek abisi benim.
Evet. Rüya.
Kızlarımla banyoya giriyoruz. Bir temizlenelim artık, saçlarımız mahvoldu. Ben de çamaşır katlıyorum hemen. Kaya sağ olsun sermiş.
Şimdi Azra'nın saçını Kaya kurutuyor, tamam mı? Azra ağlıyor, suratı bozuldu. Ne oldu anneciğim diyorum. Söyledim. Buram acıyordu. Babam hala yapıyor. Ay bulmuş aferin kızıma. Acıyor yine yaptı. Ben de yaptım şey dedim o sıra. Acıyor dedi anne, çok acı dedi. O an yaparken acıyor lan dedim. Buraya da bir tane suratına dedim. Bir geliyor bir geliyor. Tabii vurmak için bir şey değil ama esprisini söyledim. Baba ya niye böyle yapıyor ya?
Anne bu, anne bu benim bebek bebek atletimdi değil mi?
Hı hı. Ben giydim siyahları. Aa dur makine bitmiş bakalım. Halıyı koydum da. Bitmiş. Bu da burada yatıyor şekerim.
Şimdi kuru fasulye giyecek onun için.
Bakın bembeyaz. Çamaşır suya koy.
Baz beyaz, baz beyaz, baz beyaz.
Güzel oldu. Evet.
Baz beyaz.
Koydum. Bir de içemediğim suları şu an içiyorum. Ee, bu sefer kefiri akşama bıraktım. Erken yedik çünkü yemeği saat beş gibi falan yedik. Akşama kaldı. Akşam yemeğim yani kefir olmuş oldu. Hocam bana bugün hiç seni seviyorum, güzelsin demedi.
Seni seviyorum güzel karıcığım benim.
Kızlar bugün bana sarılıp beni öpmedi. Ay. Hadi video beraber kapatalım o zaman. Kaya sen de el salla.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.